Değerli müminler, insan oğluna rahmet olarak gönderilen Kur'an-ı Azimuşşan, bütün insanlığın huzurunu sağlayan bir medeniyeti kabul eder. Çağdaş medeniyet ise şu esaslar üzerine bina edilmiştir. Dayanak noktası kuvvettir, kuvvetin işi tecavüzdür. Hedefi ve gayesi menfaattir, menfaatin işi başkalarına zahmet ve zarar vermektir. Hayatta prensibi mücadeledir, onun işi de didişme, çekişme ve kavgadır. Kitleler arasındaki bağı başkasını yutmakla beslenen ırkçılıktır. Onun işi de vuruşma ve savaştır. Hizmeti haram ve günahları helalleştirmek, heva ve hevesi tahrik ve arzuları tatmin etmektir. Bu da insanın manevi meshine, yani insanlıktan çıkıp başka varlığa dönüşmesine sebep olur. Ancak Fahri Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu Kur'an kaynaklı İslam medeniyetinin esasları ise şunlardır. Dayanak noktası kuvvet değil haktır. Hakkın işi adalet ve dengedir. Hedefi menfaat değil fazilettir. Faziletin işi ve gereği sevgi ve cazibedir. Kitleler arasındaki bağı ırkçılık değil, din, vatan ve sınıf bağıdır. Bunun işi de samimi kardeşlik ve barıştır. Dıştan gelen tecavüz ve tehlikelere karşı da yalnız savunmadır. Hayatta prensibi mücadele değil yardımlaşmadır. Onun da işi ve gereği birlik ve dayanışmadır. Hizmeti heva ve hevesi tahrik değil, insanlara hidayet yolunu göstermek ve o yolda yürümelerini sağlamaktır. Bunun da neticesi insanlık açısından yükselmek ve ruhen olgunlaşmaktır. Ey insanoğlu! Varlığımızın koruyucusu olan İslamiyet'ten elini çekme. Dört el ile ona sarıl ki aksi halde mahvolursun.